Survivor All Star'da geçtiğimiz günlerde Acun Ilıcalı konsey alanında Yunanistan takımının tekrar All Star Türkiye ile yarışmak istediğini dile getirmişti. Survivor Yunanistan merakla beklenen oyunun fragmanını yayınladı. Fragmanda önümüzdeki haftanın takımları ifşa olmuş oldu. Hilmi Cem Kırmızı, Atakan Kırmızı, Nefise Kırmızı, Yunus Emre Kırmızı takımda gözükürken mavi takımda Batuhan, Ogeday, Özgür olduğu gözüktü. Dikkat çeken bir başka konu ise potada olan isimlerden Sercan fragmanda yer almadı. Damla ve Aleyna da fragmanda gözükmeyen diğer isimlerdendi. Sercan'ın fragmanda gözükmemesi izleyenlerin dikkatlerinden kaçmadı. Acaba Sercan bu hafta potadan çıkamadı mı diye akıllara da getirdi. Bu akşam oynanacak üçüncü dokunulmazlıktan sonra bir isim daha potaya eklenecek ve yarın akşam Survivor All Star'a bir isim veda edecek. Sonrasında Türkiye-Yunanistan yarışması ekranlara gelecek.